Bir araştırmacı lise öğrencilerinin matematik dersindeki başarılarını arttırmak için yeni bir öğretim yöntemi denemek istiyor. Bu araştırmada öğrencilerin başarısını değerlendirmek için hangi nicel veri toplama yöntemini kullanması en uygundur? Öğrencilerle birebir mülakat yapmak. Hayır arkadaşlar, bu çok faydalı olmaz. Öğrencilere başarılar hakkında açık uçlu sorular sormak. Yani her öğrenci bunu öznel bir şekilde, yani e, subjektif bir şekilde değerlendirir arkadaşlar. Yani objektif bir e, değerlendirme olmaz bu. Öğrencilere uygulanan matematik sınav sonuçlarını toplamak. E, yani bak bu sayısal bir veri var burada. Yani bir sonuç var. E, bu olur. Öğrencilere öğretim yöntemi hakkındaki görüşlerini yazmalarını istemek. Burada arkadaşlar biraz biraz değil, yani subjektif olur. Öğretmenlerin öznel olur yani. Öğretmenlerin öğrenciler hakkında yazdığı gözlem raporlarını bu da çok, yani bu öğretmenle ilgili, öğrenciyle ilgili değil. Doğru cevap C seçeneği. Bir öğretmen sınıftaki öğrencilerin matematik dersindeki başarılarını değerlendirmek amacıyla bir anket yapıyor arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Anket diyor. Öğrencilere geçen ay matematik dersinden aldığınız not nedir diye soruyor. Bu anketin veri toplama yöntemi hangisidir? Deneysel mi? Hayır. Gözlemsel mi? Hayır. Anket yöntemi? E tabii ki. Zaten bakın altını çizdim. Simülasyon değil. İstatistiksel değil. Doğru cevap C seçeneği. Bir öğretmen sınıfındaki öğrencilerin boy uzunlukları hakkında topladığı verileri analiz etmek istiyor. Verileri analiz etmeye başlamadan önce hangi adımı atmalıdır? Arkadaşlar verileri göster, görselleştirmek olmaz. Verileri düzenlemek ve eksik verileri tamamlamak. E tabii ki de bu olacak. Verileri rastgele seçmek olmaz arkadaşlar. Verileri analiz etmek için yazılım kullanmak. Bu sonraki işler arkadaşlar. Veri, verilerin sayısını arttırmak. Bu da değil. Doğru cevap B seçeneği olacak. Bir araştırmacı katılımcılardan görüş toplamak için bir anket formu hazırlamaktadır. Anket formunun etkili bir şekilde veri toplamasını sağlamak için ilk adım olarak ne yapılmalıdır? Arkadaşlar ne yaparsın? Anket formuna renkli grafikler mi eklersin? Hayır. Ne kadar mantıksız değil mi? Soruları açık ve anlaşılır bir şekilde yazmak. Evet arkadaşlar. Yani sorular açık, anlaşılır, net olmalı. Anketi sosyal medyada pay tamam paylaşırsın ama bu yani ilk olarak değildir arkadaşlar. Belki ikinci adımda olabilir. Anketi yalnızca bir gün süreyle aç. Hayır, bu ta sonraki aşamalar. Katılımcılara anketi gizli olarak sunmak. Bu da değil arkadaşlar. Alakası yok. Doğru cevap B seçeneği. Bir araştırmacı veri analizi yapmadan önce topladığı verileri temizlemeye çalışmaktadır. Verileri temizlerken hangi adımı gerçekleştirmelidir? Verileri rastgele yeniden düzenlemek. Hayır. Yani bu temizleme değil arkadaşlar. E, verilerdeki hataları, eksikleri kontrol edip düzeltmek. E tabii ki de bu olacak arkadaşlar. Tümünü rastgele değiştirmek olmaz. Analiz yazımına doğrudan aktarmak yok yazılımına diyor. Verileri başka bir dosya formatına. Bu da değil arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği.
Bir araştırmacı öğrencilerin sınav başarısını etkileyen faktörleri incelemek istemektedir. Araştırma sorusu olarak sınav başarısı üzerinde çalışma saatlerinin etkisi nedir belirlenmiş. Bu araştırmanın amacı nedir diye soruluyor. Öğrencilerin sınav başarısını arttırmak için yeni çalışma yöntemlerini geliştirmek. Hayır arkadaşlar, değil. Çalışma saatlerini, yani konu çalışma saatleriyle arkadaşlar, değil mi? Yani çalışma saatleriyle alakalı. Çalışma saatlerinin sınav başarısına etkisini ölçmek. E yani bu olacak arkadaşlar. Öğrencilerin sınav sonuçlarını, sonuçlarla ilgilenmiyor. Çalışma saatlerini düzenlemek için program, ama bunun için de ne yapman lazım? Etkisini ölçmen lazım. Sınav konuları bu da değil arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği.